Eski bir zaman kalır dilimde, bütün hatıraları sahildeki çöplerin. Akşam nasıl böyle olur, böyle olur, böyle mi ey sümüklü böcekler? Yapışan şehrin kirli damlarına ve yapraklarına, şefkat argını bahçelerin. Düşlesem seni bir serçe huylanır uzak ardıç dallarında. Boşluğa çizilir aşk, eksilir bir şey, siyaha sığamayan. Artık mavi değil o gökler, unut. Hiçbir deniz durmuyor yerinde. Çevirsem başımı ki sular kaynayan bir cehennem, bakmaklar, taşmaklar ve ıslak pantolon paçalarıyla azatlık üşümedir beni saran, denizin korkularıyla büyür gece. Zamanla yontulur zaman. Pusunun koyaklarında demlenir aşk, demlenir rıhtımda bir adam, bir adam, hep aynı adam, hep aynı adam.